Sayın seyirciler, Adana'da bulunan petrol rezervi sekiz milyon varil petrol olarak hesaplanıyor. Ancak bu daha başlangıç. Üretimin başladığı kuyuları inceledi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez. Fatih Bey yeni sondajların müjdesini verdi.
Son dönemde Adana'da petrol arama çalışması yaptığımız iki kuyuda yüksek kaliteli petrol bulduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Adana'da petrol müjdesini böyle paylaşmıştı.
Rezerv değeri yaklaşık bir milyar dolar olarak hesaplanmıştır.
Adana, Batman ve Adıyaman'dan sonra yeni petrol bölgesi olmaya aday.
Belki bu bölge ileride aynı Türkiye'de Batman'da olduğu gibi, Adıyaman'da olduğu gibi bir e, üretim merkezi haline dönüşmüş olacak.
Çukurova'nın üstü gibi altı da bereketli.
Çukurova bir kuyusu, şu anda üzerinde bulunduğumuz kuyusu. Yaklaşık dört yüz otuz metre civarında bir sığlıkta yer alan bir kuyudan bahsediyoruz. Bu derinlik Türkiye'de şimdiye kadar petrol çıkartılan en sığ kuyu özelliğini kazanmış oldu.
Sığ kuyularda hedefe daha çabuk ulaşılıyor. Yani bulunan petrol daha ekonomik. Bölgede sekiz kuyu daha açılacak.
Şu anda iki kuyumuzdan fiilen üretim yapıyoruz. İki kuyumuzda günlük ortalama yüz yüz yirmi varil civarında bir üretim söz konusu. İnşallah yıl sonuna kadar burada sekiz kuyu daha açacağız. on kuyuya ulaşacağız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez petrol sahasını gezdi. Son durum hakkında bilgi verdi.
Bölgedeki petrol, üretilebilir petrol rezervi de yaklaşık yedi buçuk sekiz milyon varil.
Bölgede benzer potansiyele sahip dört beş kuyu daha tespit edildi. Kısa sürede bu sahalara da sondaj vurulacak.
Dünyada herkesin fiyatlardan şikayetçi olduğu bir dönemde bu tip keşifler yüreğimize su serpiyor. Bayram öncesi bir müjde olmuş oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.